Uf, abi çok teşekkür ederim ya. Benim de aklım kalmıştı zaten. Bu arada yüzük için minnettarım.
Yok yok.
Çok sağ ol.
Lafı bile olmaz. Hadi gel.
Nereye beyler?
Biz bir arkadaşa bakıp çıkacağız.
Özel parti var burada. Hadi kardeşim. Hadi kardeşim.
Oo.
Heh, bak gel.
Bakın kimler gelmiş ya. E ben size küçük parti olacak demiştim ama ya. Biz bize. Ha?
Ee, o zaman biz kalkalım yavaştan.
Zengin kalkışı böyle.
Hadi hoppa.
Hop.
Evet. O zaman siz selam söylersiniz Kuzey Bey. Sağ olsun, var olsun.
Evet, evet.
Tüm gevşekler toplanmış değil mi?
Siz dansa devam.
Hadi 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 gittik.
Tabii tabii tabii.
Woo!
Harika.
Aa!
Ay.
Bora Bey?
Ada.
Senin ne işin var burada?
Sana sürprizim var.
Bayağı bir sürpriz oldu zaten.
Evet, evet.
Siz neden buradasınız?
Yani sen neden buradaysan ben de o yüzden buradayım. Aynı sebepten buradayım. Nezaketten. Arkadaşça.
Hmm, ben sizin davetli olduğunuzu hatırlamıyorum ama. Davet edildiniz mi siz?
Ne oldu? Sen benim burada olmamdan tedirgin mi oldun? Ha? Rahatsız mı oldun? Ne oldu?
Yok, aksine.
Ya aksine sevindin mi? Sen benim burada olmamdan sevindin mi Ada? Ne oldu?
Ee, şey, e, siz bugün bayağı bir gergindiniz Bora Bey.
Hı?
Açık hava, müzik falan size iyi gelir yani. Sevindim tabii o yüzden.
Tabii. Tabii ben de aynı şeyi düşünüyorum. Otursak mı artık biz? Ne yapsak? Oturalım mı?
<laughs> Ş- şöyle oturalım.
Hadi. Buyurun Ada Hanım.
O zaman ben bir şey söylemek istiyorum.
Heh. Ne?
Bence bu daha güzel ve daha pahalı. Tabii bunun hiçbir önemi yok. Ee, beğendin mi?
Hı, güzel, beğendim.
O zaman süper. Hemen şöyle bir şey yapalım. Bunu buradan çıkaralım. Zaten bak bu zor çıkıyor. Hemen biz bunu takalım. Ne dersin? Ha?
Takalım.
Tamam, süper. Harika. Bakayım, muhteşem.
E, iyi tamam hadi geçelim masaya o zaman.
Geçelim.
Hadi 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 geçelim.
Gelin gelin arkadaşlar. Gelin buyurun oturun.
Geldik.
Gelin bakalım.
Arkadaşlar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Bugün sizinle çok önemli bir an paylaşacağım. Tam bugün tanıştığım biri. Bugün. Ve ben ona az önce bir beste yaptım. İsim açıklamayacağım çünkü o kendini biliyor.
Acaba bu kim?
Ve şimdi o besteyi ilk kez burada size söyleyeceğim. Hazır mısınız?
Uzun zamandır kalbim boştu. Zaten sokaklarda loştu. Seni gördüm o an aniden. Kalbim, kalbim deli taylar gibi coştu. Ah deli taylar, deli taylar nasıl da kopuyor ah bu zamanlar. Deli taylar, deli taylar gibi coştu.
Tamam sen çal. Sen, sen.
Ah deli taylar, deli taylar nasıl da coşuyor ah bu zamanlar. Deli taylar. Nasıl?
Nasıl söylesene nasıl? Bir cevap ver bakayım nasıl?
Hadi benim işim değil, şarkıdan çok anlamıyorum ben.
Güzel. Ee, tamam mı? Yeter mi Deli Taylar?
Ne tamam mı?
Tamam mı yani gitsek mi artık? Biz fazla kaldık bence burada. Burası bize göre değil. Hadi gidelim biz.
Aa neden?
Neden mi? Ada, ben gerçekten burada olmaktan hoşlandığını falan düşüneceğim birazdan.
Düşünün Bora Bey. Benim hakkımda bir de bunu düşünün siz. Evet. Yani beyninizin içine girip böyle ufak tefek değişiklikler yapmak istiyorum ama bu mümkün değil.
Ya.
Evet. O yüzden düşünmekte özgürsünüz. Benim hakkımda her şeyi düşünebilirsiniz. Özgürsünüz. Buyurun. Sizi anlamıyorum ya. Sizi anlamıyorum. O yüzden anlamaktan da vazgeçtim. Yeter. Tamam. Pes ettim.
Sen beni zaten hiç anlamıyorsun Ada. Hiç anlamıyorsun.
O ne demek?
Hiçbir şey. Hiçbir şey. Belki bir gün anlarsın.
Bora Bey.
Boş ver. Boş ver. Sen taylar maylar. Takıl sen de gıdık gıdık. Hadi bakalım.
Ee, e, yüzük hakkında bir şey söylemedin.
Yani ne diyecektim ki?
Yani bilmem, çok beğendim, teşekkür ederim, harikaymış falan ya da hani o tarz şeyler.
Çok beğendim, teşekkür ederim, harikaymış. Oldu mu?
Böyle söyleyince olmadı.
Ya ne diyebilirim Rüzgar, ne bekliyorsun?
Yani ne diyebilirsin mesela? Biz neyiz, ne oluyoruz, aramızda neler oluyor falan bunlardan bahsedebilirsin bence. Hı?
Rüzgar, bunun yeri ve sırası mı şu an bulunduğumuz ortam? Burada mı konuşalım?
Ama hayatım bunun yeri ve sırası hiçbir zaman gelmiyor ki yani nasıl olacak?
Rüzgar, kavga mı etmek istiyorsun?
Efendim?
Bak kavga etmek istiyorsan git şurada kendi kendine şu köşede şu duvarın orada edebilirsin. Beni karıştırma.
Siz beni kovdunuz Bora Bey.
Evet. Evet Ada, ben seni kovdum. Ben seni niye kovdum? Çünkü sen bana yalan söyledin, yalanlar söyledin. Ben sana inanmıştım. Ben sana güvenmiştim. O yazıyı yazanın sen olduğunu anladığımda senin kapına kadar geldim. Senden özür diledim. Ama sen ne yaptın? Sen bana yalanlar söylemeye devam ettin Ada. Biz sonra ne yaptık? Senin mezunu olmadan üniversiteye gittik. O kürsüye çıktın, çocuklara hayallerden falan bahsettin. En azından bana orada dürüst olabilirdin. Bana orada gerçekleri söyleyebilirdin Ada.
E, o zaman söylesem kovmayacaktınız sanki.
Kovacaktım. Ben seni yine kovacaktım ama en azından bu kadar kırgın... Yani kırgın derken kızgın demek istedim. Ben bu kadar kızgın olmazdım. Ben senin bütün yalanlarını senin ağzından kerpedenle aldım Ada. Ne oldu? Sustun. Niye sustun? Konuşsana. Devam etsene hadi. Bır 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 konuşuyordun. Konuş. Haklısın ya sen. Konuş hadi.
Adacığım, Adacığım bir bakar mısın ya?
Bir şey konuşuyoruz kardeşim. Bakamaz şu an.
Sakin ol bro.
Bak bro değil. Bora. Tamam. Hadi sen bize bir beş dakika izin ver. Hadi sen bizi bir rahat bırak bakayım. Hadi kardeşim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen benim mekanımda bana atar gider mi yapıyorsun?
Ya. <laughs> Bir dakika, bir dakika. Ben senin mekanında sana atar gider yapıyorum. Diyelim ki ben senin mekanında sana gider yaptım. Diyelim ki ben sana gider yaptım. Sana sesimi yükseltiyorum. Ne olacak? Ha? Ne olacak?
Hemen göstereyim.
Göstersene bana bir.
Biz gidelim artık.
Bir dakika, bir dakika koçuk, bir dakika koçu kuçular geliyor. Gelsinler.
Hoppala. Ne oluyor lan?
Ne? Ne oluyor?
Bora Bey hadi gidelim.
Gelin bakayım.
Adacığım sen şöyle bir gel tatlım.
Hoppala.
Şöyle gelsene.
Patron sorun var.
İndir lan elini.
Patron ne oluyor?
Patron sorun mu var? Bu da deli.
Bak, bak. Bu deli ya. Bu gördüğün deli ya. Şu kırmızılı da deli. Şu sarışın da deli. Ben de deliyim. Bir sorun var. Evet arkadaşlar. Bir sorun var ama çözeceğiz. Bir dakika. Şu üstümü çıkartayım ben bir rahatlayayım.
Çıkar rahatla çıkar.
Bir çıkartayım ben terlemeyeyim şimdi. Ben terlersem sıkıntı.
Rahatla tabii.
<clears throat> Size bir hikaye anlatacağım. Vazgeçtim, kulağına söyleyeceğim. Tamam. Aa! Gel bakayım.
Aa!
Aa! Gel.
Burnum gitti.
Gel.
Burnum gitti.
Gel.
Burnum, burnum gitti.
Aa!
Burnum gitti ya. Buz getirin be.
Hadi.
Ah, ya!
Buz getirin, bir şey getirin. Burnum. Tamam, tamam abla, tamam.
Sen atın
Buz getirin ya.
Rüzgar. Hazır mısın?
Dört yaşımdan beri. Gel bebeğim.
Aa, sıkıyor.
Sık sık.
Ah, ya biraz sıkı.
Sık ağzına. Sık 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 sık.
Aa!
Her şeyi sık.
Tuğçe ne yapıyorsun?
Ay, Tuğçe Hanım o bizim takımdandı ya.
Ha?
Yoruldum ya.
Ha? Evet. Patates ettik be. Patates.
Şişt, tamam oğlum sakin ol. Bitti. Bitti, bitirdik. Ada. Sen de fena değilmişsin ha.
Aa ben iyiyimdir kavgada. Mahallede hep beni çağırırlardı. <laughs> Siz iyi misiniz?
Ben iyiyim. Sıkıntı yok da. Bak evdekilere çaktırmayalım. Bir de onlara açıklama yapmak zorunda kalmayalım, tamam mı?
Ay yok yok tamam tamam.
Susar mısın?
Rüzgar, senin burnun kanıyor.
Bir şey olmaz güzelim. Bir şey olmaz. Eh bir şey yok.
Ya bunlar davacı olmasın bizden ya.
Yok Tuğçe'cim yok. Davacı falan olamazlar. Neden diye sorarsan ünlü çakma popçu bodyguardlarıyla beraber bir araba dolusu dayak yedi diye magazinlere çıkmak istemezler. Tamam kestik. Yeter, yeter.
Yalnız patron kafayı yakaladım, efsane gömdü. Harikaydı.
Hadi defolup gidelim buradan. Hadi.
Hadi gidelim buradan.
Hadi.
Gidelim buradan.
Bizim araba ileride.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.